Üç liran var mı?
Ya yüz lira verdim ya işte.
Ha yok öyle değil. Şimdi sen bana üç lira vermiş olsaydın ben sana otuz verecektim.
Oha.
Vermediğin için yirmi yedi lira vereceğim.
Tüh be.
Oğlum bun...
Keşke olsaydı yok.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Hmm.
Şöyle anlatayım. Sen bana doksan lira vermiş olsaydın ben sana on yedi lira verecektim. Öyle olunca da Erdi üç lira ver, ben sana yirmi lira vereyim diyecektim.
Oha, üç liraya yirmi lira mı verecektin?
Ne kadar garip olaylar değil mi? Çok garipler değil mi?
Çok değişik.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Sen bana yüz verdin, ben sana beş vermeyeyim, on vermeyeyim, yirmi vermeyeyim, al şu üç lirayı.
Ha, tamam.
Oldu mu? Anlaştık mı?
Oldu.
Lan oğlum neyine anlaştık lan? Tayfun abi, bu çocuğun matematiği yok.
Ne oluyor?
Bu çocukta var ya, dört işlemden üçü yok.
Ya oğlum, ya ben sana kaç kere dedim şu duşun fiskiyesini açık bırakma diye ya.
Kardeşim duşun fiskiyesini açık bırakmadım.
Ya doğru, yukarıda o fiskiye.
Evet, yukarıya bırak.
Onu indir bir dahakine aşağı.
Dur dur, bir daha gir, bir daha gir. <laughs> Açık bırakma ne ya? Yukarıda bırakma diyecektin.
Kısa olduğumu unuttum hocam.
Evet. Üç, iki, bir, kayıt.
Ya oğlum ben sana kaç kere dedim şu dış fiskesini yukarıda bırakma diye.
Ne yapıyorsun lan?
Dinliyorum hocam.
Oğlum ben senin için de aynı şekilde RTÜK kuralları geçerli yani.
Beyler, atladığımız bir şey var. Kızlar üç kişi, biz dört kişiyiz.
Ha. Ee?
Ne olacak ki?
Ne olmuş ki oğlum?
Bırakın şimdi. Siz de biliyorsunuz ne olacağını. Birimizin gitmesi lazım.
Kim gidecek?
Sen.
Sen. Sen.
Aa ben.
Tabii sen lan, her zaman şişman ve gözlüklüler ölür kardeşim. Bunu unutma.
Allah bu gözlüklerin belasını versin. Belasını versin bu gözlükleri.
Taci, sence sadece gözlükle alakalı bir şey mi?
Taci, kanka yolun açık olsun. Evet, hadi güle güle.
Kanka şunu unutmayın ki aranızdaki en zengin benim. Ve sizin bana ihtiyacınız olabilir.
Doğru. Doğru. Oğlum ben anlamıyorum ki, okuyasın yoksa baba benim okuyasım yok, beni okuldan al de ya.
Baba benim okuyasım yok, beni okuldan al.
He koçum o zaman bana adam gibi söyle ya. Bana derslerine çalış doğru düzgün ya. Niye böyle? Ne?
Okuyasım yok. Beni okuldan al baba.
Oğlum sen nasıl yüzsüz açık sözlü bir çocuksun lan?
Baba ben okumam. Benden umudu kes kes.
Sen de haklısın koçum. Sen de haklısın yavrum. Herkes okuyacak diye bir kaide yok ki. Bak bana, ben neden okumadım?
Neden?
Ben okusam ülkede kim tesisatçı olacak lan?
Baba nereden baksan ülkede üç milyon tesisatçı var. Bu fedakarlığa gerek var mıydı?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? He? Şş, utanmıyorsun da. Senin veli toplantına bile ben geliyorum.
Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil, sizsiniz.
O ne demek lan?
Koca koca adamlar burada oturuyorsunuz, arkamızdan atıp tutuyorsunuz. Utanmıyorsunuz mu hiç?
Hoş geldin Büyük İskender.
Oo, hoş gördük kaba kulak. Tufan.
Abi.
Benim bu kaba kulağı görünce böyle canım sıkılmıyor değil hani.
Canın sıkılmasın abi.
Tufan bu adam bana büyük diyor.
Büyüksün abi.
Tufan ben büyük müyüm?
Büyüksün abi.
Tufan ben büyük müyüm?
Değilsin abi.
Tufan ben büyük değil miyim?
Abi paradoksa girdik, gözünü seveyim ya. Kendime sıkacağım abi.
İki tane balık varmış, tamam bunlar konuşuyorlarmış. Biri demiş ki balıkların hafızası üç saniye, öbürü demiş ki hı, biri demiş ki hı.
He?
Hani üç saniye ya o yanmış kafa hani unutmuş onu.
<laughs> Çok komik. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Çok komik ya.
Ya işte bayılırım güldürdüğüm erkeklere. <laughs>
Çok güldüm. <laughs> Bir saniye. Abi sen ne dedin bu kıza ya?
Yanımdaki çocuk Yılmaz Erdoğan'ın çırağı dedim. Bu numara her zaman işe yarar.
Vay cibili bir lop lop lop. Çok iyi. Ee, nasıl yapalım o zaman?
Ee, bu, telefonumu verebilirim sana, Numaramı.
Tamam.
Hatta şöyle yapalım. Ee, direkt değişelim, yazayım. Balık Begüm yazıyorum.
<laughs> O zaman ben de balık Ayhan yazıyorum. Şey arada böyle kötü şaka yapıyoruz ki kimliğimiz açığa çıkmasın hoca dedi.
Çok çok mantıklı evet. Şöyle vereyim. E madem akşam haberleşiriz şakalar falan.
Tamam o zaman ben seni emlerim.
Ha?
Şey emlerim.
Balığımı ya unuttum.
Askerlik yaptın mı?
Yapmadı babacığım. Yapmayacağım mı? Yapmayacak anneciğim.
Ben de cevap verebilirim Zehra.
Bence de.
Bir elinin altındakileri askere almıyorlar babacığım.
Nasıl ya, sen bir elli yok musun ya? Ama muayene oldun değil mi yavrum?
E gittim efendim, gittim. Boyumu ölçtüler, bir yirmi altı çıktı. Ama normalde bir yirmi sekizim.
Ha bir yirmi sekiz sen o.
Efendim adamın metresi yamuktu. Dedim ki abi ben bir yirmi sekizim, bir yirmi altı değil. Sonra dedim ki kendi kendime, Kudret Allah aşkına neyin savaşını veriyorsun? Sanki iki santim fazla olsa askere alacaklar.
Hiç. Sanki başın göğe erecek hiç. Ama ben onların yerinde olsam seni askere alırdım o.
Tabii tabii onlar da öyle dedi. Hemen yarın gel, mermi olarak başla dedi.
Miço! Buraya gel. Buraya gel Miço.
Efendim kaptan.
Tam da korktuğum gibi rotamızın üzerinde bir buzdağı.
Buzdağı mı?
Ne buzdağı kaptan ya? Kız kulesi bu. Aa iş atıyor.
Hakikaten kız kulesi ya. Demek ben onu sisten buzdağı zannettim. <laughs> Hemen rehavete kapılma. Poyraz, Karayel bunlar çok tehlikeli.
Evet çok tehlikeli. Ben finale kadar izledim. Ayşegül ölüyor finalde.
Dizi mi çeviriyoruz lan burada?
Yok kaptan ne yapalım? Rotayı mı değiştirelim?
Çok dümen çevirenlerin rotası belli olmaz evlat. Bunlar ne lan? Bunlar ne oğlum? La ben bu çocukta gençliğimi görüyordum artık göremiyorum ha. La Bay Jacob kim oğlum?
Neco bak bu kavgaya girersen beni unut.
Abi mahallede hanımcılık kazanmış.
Ne oldu lan, istemeye mi gelecekler akşam seni?
Ya siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize artistlik yapıyorsunuz ha? Tabanca bıçak bizim için oyuncak. Lastik gibi uzarım, fiyakanı bozarım. Kulağımın dibinde şıp dedi mermi, Berk bu yolları yer mi? Benim adım Berk, edin buraları terk. Başıma neler geldi, sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. <laughs> Of, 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 of.
Lan! Abi vallahi ihtiyacın kadarını çalacaktım. Hı.
Açın kapıyı.
Nasıl yani?
Açın kapıyı açın. Nasıl yapıyorum? Bana da öğret.
Abi açılmıyor bu.
Hmm, desene yine kapıda kaldık.
Abi hadi kalk artık, saat kaç oldu ya?
Abi bu ev değil. Dolu evimi soydurmaya çalışıyorsun bana ya.
Sana ne olan ev benim.
Nasıl geçelim?
Şöyle geçelim.
Tabii buyurun.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bıraktım böyle.
Eyvallah sağ ol.
Bu masayı çok... Ya da yok ya, şöyle geçelim.
Allah öyle mi geçelim?
Ha, öyle geçelim biz.
Abi biz diğer masaya geçiyoruz.
Sıkıntı yok kanka, kız hasta, ne yapacaksın?
Ya da aşkım ya. Üst kata çıkalım biz, üst kata.
Öyle mi yapalım?
Orası daha güzel.
Tamam hadi üst, abi üst kata çıkıyoruz ya.
Kanka ben zevk alıyorum artık ya vallahi. Oğlum bir karar verin lan.
Oğlum ne yapayım? Üst kata çıkıyor. Kafayı yemiş. İkizler.
Ay neydi ya?
Evet canım.
Bir şey diyeceğim ya. Hı. Şimdi lavabo bu katta ya.
Evet.
En çık olmasın, biz en iyisi şöyle geçelim.
Nereye geçelim? Buraya mı?
Şöyle geçelim.
kırk yıl düşünsem şu mekanda şu masada oturmak aklıma gelmez ha.
Osman! Pilav yaptım. Yer misin?
Yemem.
Ama bu pirinç.
Aa, Osmancık.
Muazzam gazlı içecek reklamı.
Yanında bu içecek. Kapağını açar açmaz eğlence. Nedense.
Dondurma reklamı bir de oyna.
Müzik yok.
Biz koyacağız altına üstüne oyna.
Yemekten sonra dondurma. Çikolatası dudağımda, bedavası çubukta.
Ya Fikri, ben seni çok seviyorum.
He.
Söyle diye gelmesin.
Aa olmaz, çocuk o kadar yola çıkacak şimdi, hızlı gel dedim, ayıp olur çocuğa.
Ya cümlenin başında seni seviyorum dedim, bari ona cevap verseydin.
Ben de.
Bende ne ya?
Ben de seni seviyorum.
Bak, ben de derken bende gibi tonluyorsun. Yani rahat ol toprağım, o iş bende.
Ya!
Sense böyle rahatına bak gibi bir şey oluyor.
Allah aşkına ben belki hangi D'yi nerede ayıracağımı bilmiyorum. Yani zaten bütün ülkenin kafası karışık, karışık bu konuda ya. Bilmiyorum D'leri ayırmayı.
Ya yazarken o, yazarken, konuşurken kimsenin bir problemi yok deyle. Ben de seni seviyorum desen olay çözülüyor.
Ya dedim ya.
Zorla dedi.
Hasbinallah ya.